Bismihi subhanehu ve en min şeyin la yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Takip ettiğimiz kitapta kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. 26. sözden Hatime. Eski Said'in serkeş, müftehir, mağrur, ucuplu, riyakar, nefsini susturan, teslime mecbur eden 5 fıkradır. Nefsi susturmak için. Birinci fıkra. Madem eşya var ve sanatlıdır. Evet doğru. Eşya var ve sanatlıdır. Elbette bir ustaları var. 22. sözde gayet kat'i ispat edildiği gibi eğer her şey birinin olmazsa o vakit her bir şey bütün eşya kadar müşkil ve ağır olur. Evet. 22. sözde gayet kat'i ispat edildiği gibi eğer bütün eşya birinin olmazsa bir tane şey yapmak hepsini yapmak kadar zahmetli olur. Müşkil. Bir şey bütün eşya kadar müşkil ve ağır olur. Eğer her şey birinin olsa o zaman bütün eşya bir şey kadar asan ve kolay olur. Eğer birinin olsa, eğer her şey birinin olsa o zaman bütün eşya bir şey kadar asan ve kolay olur. Birisi birisinin olsa o zaman hepsi bir tanesi kadar kolay olur. Eğer birisinin olmazsa bir eşya bütün eşya kadar zahmetli olur. Müşkil ve ağır olur. Madem zemin ve asumanı birisi yapmış, yaratmış, elbette o pek hikmetli ve çok sanatkar zat, zemin ve asumanın meyveleri ve neticeleri ve gayeleri olan zihayatları başkalara bırakıp işi bozmayacak. Başkasına bırakmayacak. Hiçe indirmeyecek. Şükür ve ibadetlerini başkasına vermeyecektir. Madem zemin ve asumanı birisi yapmış, yaratmış, elbette o pek hikmetli ve çok sanatkar zat, zemin ve asumanın meyveleri ve neticeleri ve gayeleri olan zihayatları başkalara bırakıp işi bozmayacak. Başka ellere teslim edip bütün hikmetli işlerini abes etmeyecek, hiçe indirmeyecek, şükür ve ibadetlerini başkasına vermeyecektir.